Arkadaşlar merhabalar, ben Güllü Şifa Tarot. Ee, nasılsınız? Umarım hepinizin enerjisi mükemmeldir. Ee, ben kanalımı yeni açtım. Ee, bugün ilk tarot açılımı için konu olarak e, canlı yayınlarımda e, bana hemen hemen her gün gelen ve çok yoğunluğu olan eski sevgilim, ex-partnerim e, şu an benimle ilgili ne düşünüyor? Olası gelecekte bir dönüş var mı? Bununla ilgili ya da ben ne yapabilirim? Özellikle bu konuları seçtim. Bugün onlara bakacağız. Bunlarla ilgili yorumlayacağız. Öncelikle ben niyetimi zamansız zamana alarak videoya ne zaman denk geldiysen o zaman niyetinin ya da dileğinin kabul olması için de videonun sonunda, bakımın sonunda kodlama yapıyor olacağım. E, gören herkes için ne zaman görmüş olursan ol fark etmeyecek. Sizden ricam ben e, açılıma başlarken lütfen sevdiğinizin ismini, erkek arkadaşınızın, eşinizin fark etmiyor. Şu an tam anlamıyla ayrılmamış ama kısa küslük diyebileceğimiz sorun olan kişiler için de niyet alıyorum ben. E, lütfen üç kere ismini geçirin. Daha sonra birlikte hemen başlayalım. Öncelikle e, şu an güncel enerjisine bakalım. Şu an ne düşünüyor? Ne istiyor? E, ben aklında mıyım? Özlemiş mi? E, öncelikle onun duyguları üzerinden ve olası gelecek olarak bakıyor olacağım. Evet. E, Emma kartlarını çok severim. E, özellikle bilinçaltı anlamında çok çok e, net özellikle yorumlar verir. E, ben şu anda <clears throat> özellikle expartner için ya da eski sevgili için e, baktığım zaman kendi içerisinde bazı duyguları gizlediğini ve şu an anlık enerjide genel olarak düşünmüş olduğu şeyin biraz daha e, hatıralar, geçmiş zamanlar, biraz daha bu konularla ilgili e, kafasında ikilemde kalan, düşündüğü ama sonucunu bulamadığı ve bu noktada da biraz daha kendini e, açıkçası kaçış enerjisine koyduğunu görüyorum. Çünkü e, bir noktada çözümünü bulamadığı kısımda uzak kaldığını görüyorum. E, bazı konularda özellikle inatçı ya da kontrolü ele almak isteyebilir. Bu karakteristik durum da biraz etkiliyor mu? Evet. Ama yenilenme dönemi kişilerin belirli bir döngüde kalıp daha sonrasında e, baktığı zaman e, aslında yaptığının çok da haklı olduğunu görmediğinde e, pişman olma enerjisi. Yani bir süre sonra aslında şu anda ne kadar kendini haklı gördüğü yerler varsa da bir süre sonra pişman olacağını ve pişmanlık duygusuyla da kendini kötü hissedeceğini ve yaptığı şeyin hata olduğunu anlayacak mı? Evet, anlayacak. Peki e, olası gelecekte ne olur ya da Barışır mıyız? Konuşur muyuz? En azından bir kere bile olsa görüşür müyüz diyorsak, e, bu kısımda özellikle şu an Ağustos ayı içinde olduğumuz için e, Eylül ayı içerisinde özellikle iki ya da üç hafta içerisinde e, bir konuşma dolaylı, arkadaştan dolayı ya da bir şeyi bahane ederek, bu siz de aynı şekilde arayabilirsiniz ya da senin tarafından bir vesileyle olabilir. Çünkü normalde onun enerjisini bırakırsak özellikle onun enerjisi içerisinde biraz daha bekleme enerjisi gözüküyor. Yani duygu karışıklığı gözüküyor ama e, kartların enerjisi der ki e, senden dolayı ya da dolaylı hiç fark etmez ama mutlaka bu iki ruh yan yana gelir mi? Belirli bir dönem bekler ama ondan sonrasında özellikle tekrardan bir barışma, tekrardan bir birliktelik olabilir diyor. Bu noktada özellikle bazen zamanı iyi kullanmak gerekiyor. Ee, en azından biraz beklersek bu kısımda çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama tekrar bir görüşme olacak mı? Bu noktada kısa bir süre sonra bununla ilgili çok güzel gelişmeler gözüküyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben yine istediğiniz bir açılım varsa özellikle iletebilirsiniz yorumlarda. Kolektif açılımdır. O yüzden herkese uymayabilir. Bu noktada alıp kabul eden herkese ışık hızında kabul olması niyetiyle aynı şekilde sonlandıracağım. Ee, ve gören herkes için de aynı şekilde en kısa süre içerisinde aranızdaki problem neyse tüm blokajların silinmesi, temizlenmesi, arınması adına da niyet alıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.